Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok sevilen magnolia tarifi yapacağız. Bunun için önce ben iki litre sütümü tencereme aldım. Ee, beş yemek kaşığı nişasta ve dört yemek kaşığı unumuzu ekliyorum. Ardından bir adet yumurta sarısı var, onu ilave ediyorum. Ve iki su bardağı şekerim var, onu da ilave edip güzelce karıştıracağım ve sonradan aygazın üstüne alacağım. Göz göz olup kaynayıncaya kadar bu şekilde karıştıracağım. Muhallebimiz kaynamaya başladı. Şimdi ocaktan alıp soğumaya bırakıyoruz muhallebimizi. Muhallebimiz soğurken bir paket cici bebemizi rondomuza aldık ve bir çay bardağı da dövülmüş fındığımız var. Bunları da rondomuzun içine alıp hep birlikte ufalatıyoruz. Daha sonrasında çileklerimizi böyle dik bir biçimde doğruyoruz. Muzlarımızı da doğruyoruz. Muhallebimiz soğuduktan sonra içine bir paket sıvı kremamız var. Onu döküyoruz. Daha sonrasında güzelce çırpmaya devam ediyoruz. Evet, kaseleme kısmına geçtik. Tabanına biraz cici bebemizden koyuyoruz. Daha sonra kenarlarına kesmiş olduğumuz çilekleri koyuyoruz. Ortasına da birkaç tane muzumuzdan yerleştiriyoruz. Muhallebiyi çok ağzına kadar doldurmanıza gerek yok. Çünkü üzerine e, bisküvi geleceği için yani çok tepeleme olmasın. Ve en üstüne de tekrardan bisküvimizi koyuyoruz. Evet, ben üstünün bisküvisini de bitirdim. Bu şekilde. Bu şekilde kaselemeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, benim magnolyalarım bitti. Gördüğünüz gibi görünüşü harika. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.